Bugün sizinle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya of. Neyse. Hazır dedik. Evet, nereye seçelim? Bu sefer de en uzak bu noktayı seçelim mi? Seçelim. <laughs> Ben Türkiye'yi seçerim oğlum. Tamam, seçtim. Hadi. Seçtim. Hadi. Başlayın. Hadi. Tamam. Birinci, hadi. Birinciyi alalım. Hadi ya, hadi. Yut şunu, yut yut yut. Ya yeter ya abi, beni bir almayın. Şu videoda almayın beni ya. Bunların bana garezi var. Yemin ederim. Bunlar garez bana. Ya abi bir gün bir rahat bırakın ya. Şurayı seçelim. Suyun yanına seçelim de <laughs> hemen öldürelim. <laughs> Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Zaman var, hadi. Yut. Yut şunu. Heh. Tamam. Hadi hadi hadi. Hadi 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 abi. Şu Bonaman'ı alalım. Bonaman. Gel buraya Bonaman. Hadi. Tamam, hadi aldık. Hadi aldık. Hadi aldık. Tamam, aldık. Sonunda. Seni alabiliyoruz mu? Yut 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 yut. Ben de gemi gönderirim. Hadi. İşte bu.
Ya abi bana karışmayın şu videoda. Ya yeter. Neyse. Teamlı yapalım mı? Teamlı. Ayarlar. Mavi team yapalım mı? Mavi takım. Onu da 256 yapalım. 256. Ama 500 oluyor. Hadi ya. Teamlı yapmayalım. Şimdi seçilebilir renk. Tamam, oyna diyelim. Bu sefer burada takılalım. Abi hiç ellemeyeceğim. Böyle kalacağım. Böyle kalacağım. Şunu da aldıktan sonra tabi. Hadi abi, niye olmadık? Daha 100. müyüz? 152.yiz. Hadi. Birinciye doğru yaklaşıyoruz. Hadi. Hadi. Birinci olduk. Hadi bakalım. Böyle kalacağım abi. Sonsuza dek böyle kalacağım. Bana karışar yenim. Hadi. Ya yeter, bir git ya. Bana yaklaşanı döver. Nüfusumuzu arttıralım bari. Kim öne geçti? Bakalım şöyle. Aa, bu geçmiş. Majapahit Empire. Kasain Kingdom öne geçmiş. Bu zorluğu çok kolay. Dizin koordinatlar falan. Şu koordinatı bakmayın. Koordinat bir işe yaramıyor.
Yazdığımı görebiliyor musunuz? Şu an bir şey yazıyorum ama. <laughs> Sildim. Heh. Tamam. Şimdi benim planı çiziyorum. Dur bekle. Sonra yapalım da öyle. Tamam, yaptık. Şimdi kaleme alabiliriz. Şimdi benim planım ilk önce buraya, sonra şuraya, sonra da şuraya atmak. Ve bir de şuraya. Planım bu. Dört tarafa da atmak.